İndirimin adı bile yetti. Açılış nedeniyle yüzde doksan indirimle satış yapan iş yerini kalabalık talan etti. bir liraya tabaklar, yirmi liraya tencereler kapanın elinde kaldı. Ucuza mutfak gereçleri almak isteyenler sabahın erken saatlerinde mağaza önünde toplanınca içeri girişte izdiham çıktı.
Hepsi tek bir amaç için başladı koşuya. İçeride her şey indirimliydi. Ancak mağazaya girebilmek öyle kolay olmadı. Gelenler kapılar açılınca iş yerine böyle daldı. yüzde doksan indirimle tabak, tencere almak için birbirleriyle yarıştı. Hem kıran kırana mücadele hem de izdiham vardı.
Hatay'ın anavatana
Ses gelecek başkanım. Bir parça al şuna. Bir parça da başkanım sen al şuna. Şöyle, ha. İşte baklavanın yeme şekli böyle de.
Abi talan ettiler, yetişmiyor. Baksana şuraya ne hale geldi. Düğün pastası diye baklava getirdik. Millet yedi bitirdi. Millet yedi bitirdi.
Allah! Allah abi. Bir saniye program Allah Allah Allah. Yavaş yavaş kazana düştüler. Allah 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 Allah. Kazana aldı gidiyor.
Ablacım çok değil mi o size?
Ben iki tane kişi.
Nasıl? Mesir macun?
Şükür kazanın içine girmeden aldım.
Neden böyle bir şeyin içine girdiniz?
Bu çok şeyli olduğu için çocuğum var, rahatsız o yüzden.
Zorlandınız peki alırken?
Valla kazanın içine giriyordum, kakıttılar.
Her tarafımız macun oldu.
Eve gidince yıkacağım artık.
Ne kadar komik.
Siz de tencereyi doldurmuşsunuz.
Doldurduk doldurduk.
Nasıl, zorlandınız mı alırken?
Yani zorlandık. Hastalara şifa, hastalara şifa.
Siz bay bayağı bir almışsınız. N- ne oldu da bayağı bir içine girmişsiniz.
Allah razı olsun. Allah şifalar versin. Hepinize şifalar versin.
Peki kazana mı düştünüz? Ne oldu?
Kazana için. Kazana böyle gücümüzü yetmediği için.
Ba- yüzünüze falan bulaşmış hep.
Evet. Olabilir.
Bir yüz yıl daha yaşar mısınız?
Elbette yaşayabilirsin.
Amcayı kazana atmışlar.
Evet, doğru.
Sen de farklı değilsin ha.